Merhaba, Hürriyet Bizimle'ye hoş geldiniz. Ben Fulya Soybaş. Bugünkü konuğum Hürriyet yazarı Sinem Vural. Kültür, sanat, müzik, magazin, her konuda harika köşe yazıları var. Sinem, hoş geldin.
Hoş bulduk Fulya, nasılsın?
Çok mersi. Valla pandemiyle boğuşuyoruz, aynıyız biliyorsun. Evden çalışmaya mahkumuz bu süreç içerisinde. Sen neler yaptın?
Valla aynı şekilde biz de yani neredeyse bir yıldır şu açıyla yaşayıp bu açıda haber yapıp buradan sesleniyoruz falan.
<laughs>
İyi gidiyor ya yine de.
Evet.
Şirkete gitmememize rağmen. Ne diyorsun bu konuda?
Ya alanda olmak tabii başka bir şey. Yani hani o bir beslenme meselesi var ya, insanlarla oturacaksın, sohbet edeceksin, buluşacaksın, görüşeceksin. O biraz beni ilk başlarda zorlamıştı. Sanırım seni de zorlamıştır ama şimdi daha iyi alıştık ya. İnsanoğlu işte nelere alışmıyor ki diyelim. <laughs> Öyle toparlayayım.
Alanda olsak sevineceğiz de alan yok ki şu anda. Herkes evinde. O yüzden hani en azından şey yapmıyorum böyle. Allah kahretsin falan demiyorum.
Harika bir şey söyledin. Harika bir şey söyledin. Oradan ben o zaman başlayayım ilk soruya hemen.
Tabii.
Çünkü hakikaten alanda kimse <laughs> yok ki dedin. Çok doğru. Bir yıldır pandemiyle en büyük sekteye uğrayan sektörlerin başında müzik sektörü de geliyor. Şimdi konserler yok, mekanlar kapalı, mekanlarda çıkamıyorlar. Bu son bir yılın bir fotoğrafını çekmeni istesem, müzisyenler hangi durumda?
Yani hiç umut veremeyeceğim. Çok kötü durumdalar. Yani bir küçük tatlı bir yardım oldu. Kültür Bakanlığı'nın da, daha doğrusu Turizm ve Kültür Bakanlığı'nın da ön ayak olduğu küçük tatlı bir yardım oldu 3 aylık. O arada meslek birliklerinin bazılarının ön ayak olduğu yardım paketleri dağıtıldı ama bunların hepsi anlık çözümlerdi. Yani hiçbiri böyle bir yılı kapsayan bir çözüm değildi.
Hı.
İlk 6 ay yaşayabileceğini düşünenler sonraki 6 ay borç harç içine girmeye başladı falan. Bir resim çizecek olsak gerçekten tatsız, karanlık, sadece Haziran'dan Ekim'e kadar açılmış olsa da hani konserler ki ana gelir kaynaklarını oradan elde ediyor müzisyenler ve özellikle yorumcular. Böyle hani kara bulutların olduğu bir resim olurdu muhtemelen.
Bu süreçte gene bir online konserlere ağırlık verildi. İki nedenden. Birincisi hem yardım amaçlı. O nasıl gitti? O yardım amaçlı istenilen yardımlara ulaşılabildi mi? İkincisi de o konserler ne kadar başarılı oldu sence? Çünkü bir furya şeklinde başladı. Ondan sonra da tak diye bıçak gibi kesildi.
Şimdi o yardım amaçlı olan konserler küçük grupların ya da bireysel bazı çabaların ürünüydü. İşte arıyor, her zaman festival yapan arkadaşımız mesela diyor ki 20 gruptunuz, bu sefer de çıkın. Ya da siz işte video gönderin ve biz bunu festival olarak yayınlayalım. Tamam, yayınlayalım. Buradan bir gelir elde edelim. Evet, edelim. Şimdi bunun dağıtımı konusu biraz sıkıntılı bir süreç. Çünkü kime gidiyor? Yani yine bizim tanıdığımız İstanbul merkezli müzisyen, yorumcu ve alt kadrolara mı gidiyor yoksa tüm Türkiye'ye mi ulaşıyor? Yani bununla ilgili bir data henüz gelmiş değil. Kimseyi o yüzden bir zan altında bırakmak istemem. Popsav'ın yaptığı bir festival vardı. Büyük isimlerden de sponsorluk alarak yaptılar. Onlar mesela kişi başı 500 liralık alışveriş çekleri gönderdiler marketten. Küçük ama etkili bir yöntem. Çünkü hani şöyle düşünüyor herkes. Evet, büyük isimler var. Yani atıyorum Ajda Pekkan, Demet Akalın ya da Kenan Doğulu bir açlık çekmedikçe sanki bu sektör bir açlık çekmiyormuş gibi değil. Öyle hiç değil. Mesela geçenlerde arkadaşlarımızla konuştuğumuz bir grupta da tekrar dillendirildi. Oradan en son örneğim. MSG mesela kendi telif haklarını koruduğu üyelerine yardım kolisi gönderdi. Bu yardım kolisi bildiğiniz Ramazan paketi gibi bir yardım kolisi. Nedir içinde? Kuru baklagiller, işte hani pirinci, buğdayı falan. Buna çok sevindi insanlar. Yani hani ölçekleri küçültmek de lazım. Böyle atıyorum zaten konser başına 120 bin lira alıyordu, İyi oldu ona falan gibi bir hasetle yaklaşılacak bir durumu çoktan geçti müzik sektörü ya da işte müzik piyasası adı. Hani nasıl sektörleşebileceğiler bilemiyorum ama o noktayı çoktan aştılar. Hazirana kadar ya da işte Mayıs'a kadar ya da iyi niyetle organizatörlerin öngördüğü gibi Nisan 1'e kadar bir şekilde nedir bizim yaşadığımız sıkıntılar? İşte bu olayın zarar verdiği kimlerdir ve nasıl yardımcı olabilirizin artık böyle bir ucundan tutulması gerekiyor. Ve bunun için de sadece herkesin kayıt altına alınması gerekiyor. Yani böyle devletin sözcüsü gibi konuşmak istemem ama bir şekilde kayıt altına alınan vatandaş statüsünde olmalı ki yaptığı işle.
Tamam.
Hani bunu şey gibi düşünüyor insanlar. İşte biz Bağkur'umuzu ödüyoruz, biz SGK'mızı ödüyoruz falan. Sadece bu değil. Yani kendine bir şekilde o vergi pusulasını almak durumunda ki karşısına bir muhatap bulabilsin. Çünkü o onu muhatap almayınca o da onu muhatap almıyor gibi durum söz konusu.
Biraz daha böyle bir farklı konuya doğru gideceğim ama illaki bu dönem zor bir dönem. Ama zor dönemin kazananları da var. Yani kaybedenleri biliyoruz ama bu dönemin kazananları sence kimler? Kimler daha ön plana çıktılar? Yani hiç tanımadığımız, bilmediğimiz hep yeni isimlerle tanıştık.
Alternatif müzik yapan, yani pop'a alternatif müzik yapan herkes bir adım öne geçti. Şimdi online konserlerin kalitesi tartışılır. Son dönemde daha iyi, işte daha iyi kamera açıları, sanki gerçekten işte özel bir prodüksiyonla yapılmış gibi online konserler veriliyor. Evet, büyük büyük isimler de veriyor ama alternatif isimler her türlü, bu hani adını telaffuz edemiyoruz diye dalga geçtiğimiz gruplardan tutun da yeni çıkan Şöyle bir kabaca şunu diyebilirim galiba. 20-35 hattındaki sanatçılar bu işi iyi kıvırdı. Çok çabuk adapte oldular. Çünkü en büyük artıları bence sosyal medya kullanımına hakim olmalarıydı. Yani ilk böyle yurt dışını da takip ediyor.
Hı hı, hı hı.
Aa, biri video açtı ve pandeminin orta yerinde Amerika'dan kayıt yapıyor ve şarkı söylüyor. Biz niye yapmıyoruz falan diye atladıkları bu mecra hani bizim de böyle bir 7-8 ayımızı çok rahat geçirmemize neden oldu. Şimdi Allah var yukarıda yani. Hani kendi evinde sıkılmadığında açtın bir şarkıcıyı, bir sanatçıyı, bir grubu.
<chuckles> Doğru.
Bir sallandın, bir tatlı kahveni koydun, bir suyunu içtin. Dedim ki yalnız değilim, o da evinde.
Evet, evet.
Hani bu iyi geldi hepimize. Bu süreç artık pandemi bitse bile daha da artacağı için, yani şöyle online konserlere bir yatırım durumu söz konusu. Bunun da nedeni şu, herkes her yerde konsere gidemiyor. Ve bu ilerleyen dönemlerde farklı deneyimler kazandırarak insanlara yine ücreti mukabilinde yapılabilecek online konserler fikrini doğurdu.
Evet.
Artık VR gözlük mü takarız? Artık böyle yanındaki adam da işte o diğer VR gözlüklü insan mı olur? Böyle daha dijital bir ortam yaratılıp onu sana tekrar pazarlayacaklar mesela. Bunun böyle bir tohumunu atmış oldu. Kimisi kendi aldı parayı, kimi ekipleriyle paylaştı, onlar da aç kalmasını istedi. Güzel hikayeler var oralarda. O yüzden memnunuz ya. Yani
Söylesene mesela ne var? <chuckles> Hemen araya böyle sıkıştırayım seni.
var. Şimdi ben dillendirmeyeyim de herkesin bildiği şeyler var mesela. Yani hani atıyorum Yalın'ın bir konser verip, hani haberini yaptığım için rahatlıkla söylüyorum. Yalın'ın bir konser verip işte onu tamamen bağışlaması 300 bin liralı mesela. Ya da işte Büyük Ev Ablukada'nın dijital konserler verip ekibini maaşa bağlıyor olması. Aynı şeyler Sibel Can'da, Ebru Gündeş'te, Sıla'da falan da var. Yani hani bu örnekler çoğaltılabilir. İlk aklıma geldikleri için bunları söylüyorum. Diğerleri üstüne alınmasın. Bunlar güzel hareketler. Yani sen Rodin'i, sesçini, ışıkçını bir şekilde prodüksiyon amirini beslemeye devam ettiğin zaman şöyle bir nokta çıkıyor. Bu işler bittiğinde senin çalışabileceğin bir ekibin var. Ama bunu yapmayan gruplar şunlarla karşılaşacak bu sürecin sonunda. Aa, benim çalışacak kimsem yok çünkü o iş değiştirdi ya da bu şu işe başladı ya da bu şehir değiştirdi falan gibi.
Şimdi bir de bir gerçek var ki bir de YouTuber şarkıcılar var. Onlar da çok ön plana çıktı. Yani ben bile aslında tamam sosyal medyayı falan yakından takip ediyorum ama yani o kadar da çok ilgili değilim. Hani 19-20 yaşındaki için genç bir artık bizim bile radarımıza, bu yaş grubunun bile radarına girmeye başladılar. Bir de şey var, yarışmalardan çıkanlar var. İşte Survivor'da vardı biri, biri MasterChef'teydi, oradan çıktı.
şarkı çıkardılar, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Birincisi bu YouTuber'dan şarkıcı olma, şarkıcı çıkma ya da yarışmalardan şarkıcı olma çıkma meselesine nasıl bakıyorsun? İki, nasıl buluyorsun yaptıkları şarkıları? Sence şarkı denebilir mi?
Şarkı denebilir. Ya şundan dolayı şimdi bu işin birkaç ayağı var. Bahsettiğin yarışmalardan çıkan tayfa, yani ses yarışması değilse, başka bir yarışmaysa, orada ünlendiyse ve sosyal medyası gerçekten kuvvetliyse, yani attığı adım takip ediliyorsa bir şey denemek istiyor.
Hı hı.
Çok doğal bir hak bu arada yani. Böyle bir imkanı var ya da ona sunuluyor ve bunu deneyecek.
Tabii tabii.
O kadar normal bir şey ki bu. Aslında böyle biraz haset gibi bakıyoruz ama genel olarak toplum algısından bahsediyorum. Haset gibi bakıyoruz ama en doğal hakkı ya. Yani zaten iki Türk bir araya gelince önce proje üretir. Yani böyle bir imkanı var ve ona sunuluyor ya da aklına giriliyor. Abi sen niye şarkı yapmıyorsun? İşte 200 bin takipçim var. Yapayım diyor yani. Zaman içinde zaten elenecek beğenmediğimiz isimler. Ondan yana bir sıkıntı yok. YouTuber meselesine gelecek olursak da ben burada çok destekliyorum. Bunu da neden destekliyorum? Şimdi bu YouTuber çocuklar, yani çocuk da demeyeyim artık, yani o da çok yanlış bir tabir de benim yaşımdan ötürü çocuklar. Ve gençler ben bak.
<chuckles>
Bu genç arkadaşlarımız, takipçileri yüksek arkadaşlarımızın elinde şöyle imkanlar var. Aldıkları parayı YouTube'a geri yatırıyorlar normalde. Nedir? Konseptler üretiyorlar. İşte yeni kameralar alıyorlar. İşte gerçekten bir ana paraları var ve onları kullanıyorlar. Abuk subuk şeyleri de kullanabiliyor ama müzik prodüksiyonuna da kullanabiliyor. Şimdi müzik prodüksiyonunda kullanan bir insanın zaten farkını anlamaya başlıyorsun. Reynmen'in Leyla'sı çıktığında çocuğa burun kıvırmaktan başka hiçbir şey yapmadılar. Şarkının kalitesi tartışılır. Her yerde dinledik mi dinledik. Yazın eller havaya yapıldı mı yapıldı.
Çok doğru.
Ama yani beğenmedik biz.
Doğru.
Hocam ben yapmıyordum bu hareketleri beach sahillerinde. Yani yanılıyor muyum?
Doğru. Çok doğru.
Gibi böyle burun kıvırmak, böyle güzel değil demek. Sanki bu güzel değil demenin bir elitizm olduğunu düşünmek, bunlar yanlış. Mesela onun özelinde söylüyorum, çalıştıkları stüdyoyu gördüm ben. Birçok kişi evinde şarkı yaparken eşek gibi bir stüdyo yapmışlar. İnanılmaz çalışıyorlar ve çalışkanlar gerçekten de ve bunun prodüksiyonuna, klip prodüksiyonuna kendi YouTube videolarına ayırdıkları emekten daha çok ayırıyorlar. Öyle güzel işler çıkıyor ki. Tam bu şey Hollywood yıldızlarının şöyle arkasına bir yaslanıp şöyle bir şey yaptık falan <laughs> deyişi gibi oluyor.
Hı hı.
Ve son işlerine bakın, yani Berkcan Güven mesela bir albüm çıkardı rap üzerine BG mahlasıyla.
Hı hı.
Albüm çok güzel. Sor rapçilere. Hiçbiri de Allah belanı versin bunu niye yaptın demiyor çocuğa. Çünkü dinliyordu. YouTube kanalından destek veriyordu. Yapmaya heveslendi. Yaptı ve güzel de yaptı. Mesela şimdi sadece YouTuber'dı, daha önce influencer'dı diye kınamış olmak için kınamamaları lazım insanların. Senin için söylemiyorum bunu. Ben kendim için söylüyorum.
Şans vermek lazım.
Yani önce böyle bir bırakmak lazım.
Valla ben son dönemlerde çıkan Aleyna Tilki'yi de Kerimcan Durmaz'ı da çok beğendim. Yani özellikle Kerimcan Durmaz'ı çok beğendim. Klibine hayran kaldım. Bayağı emek var. İşte mesela o da hani YouTuber diyebilir miyiz ya da influencer diyebiliriz belki.
Ya influencer denebilir Kerimcan.
Öyle sosyal medyadan, evet sosyal medyadan gelmişti, beslenmişti. Valla bravo dedim. Sen ne düşünüyorsun? Yani hem bu konsepte ne düşünüyorsun hem de Aleyna Tilki'nin bir de şey de vardı, soru işaretleri vardı. Çok eleştiri de aldı. Ya hani yurt dışına açıldı mı, açılmadı mı, ne oldu şimdi? Hani o başarı kıstası ne orada? Gerçekten açıldı mı? Gerçekten çok da genç. O genç yaşta böyle bir dünya starımız olsa harika olmaz mı gerçekten ya?
Olur ama onun daha zamanı var. Şöyle şimdi Aleyna'dan başlayayım. Baştan sona doğru gidelim Kerimcan'a doğru. Aleyna'nın hadisesinde şöyle bir durum var. Yani zaten çok fazla Los Angeles'a gidip geliyordu. Diplo ile zaten birebir çalışıyordu. Tanışmıştı kendi çabalarıyla. Hiç bu plak şirketi falan arada yoktu. Yurt dışındaki plak şirketi. Sürecin başından sonuna hakimiz zaten bir şekilde. Kız orada çabaladı, sesini beğendirdi falan filan. Prozedisi diğer noktalarını daha bilgili insanlar tabii ki beğenir, beğenmez. İngilizce vokalini beğenir, beğenmez, o ayrı.
Hı hı.
Şimdi burada gösterdiği emeğin bir benzerini orada işte kendisine seçilen şarkıyla, çünkü bu büyüklükteki plak şirketleri anlaşma imzaladığı kişilerle belirli şarkılar üzerinden ya da işte belirli şarkı artı albüm üzerinden imzalar. Şimdi ilk çıkış şarkısını da şöyle yapıyor benim anladığım plak şirketi. Elimizde şarkılar var, hepsini oku, en güzelinle çıkış yapalım.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu şarkılardan biri Diplo'nun, Dua Lipa'nın da yani yazarlar listesinde olduğu. Bu arada şarkı sadece Dua Lipa'nın değil. Dua Lipa'nın albümündeki şarkılar da zaten sadece Dua Lipa'nın değil. Hani yurt dışına baktığın zaman en az 10 kalem şarkı yazarı vardır. Onun şarkısı beğenilmiş. Onu okumuş. Onu okumak için Dua Lipa'nın vokal koçu getirilmiş. Çaba var, emek var, ona uyum var. O kaydedilmiş. Bence orada tek kötü şey klibiydi. Klibini beğenmedim. Çünkü aynı gün Kerimcan Durmaz'ın klibi çıkınca şöyle bir dedim, elleri kaldırıyorum. Bu nedir? <laughs> Orada tek kötü olan oydu.
Evet, aynen doğru.
Gelelim Kerimcan'a. En sevdiğim.
Evet. <chuckles>
Şimdi izlemişsindir muhtemelen RuPaul's Drag Race'i, değil mi?
Evet izledim.
Ya onların böyle sezon sonunda hep böyle bir biliyorsun 3'e 4'e kalan kişilerine bir şarkı yaptırılırdı kendileriyle alakalı ve ona klip çekilirdi.
Harika. Evet.
Şimdi mantalite belli ki aynı. Çünkü çok güzel bir drag queen olarak görüyoruz Kerimcan Durmaz'ı sonunda. Şarkı sözlerini iki kişi yazmışlar. Kerimcan'ın da parmağı var. O da tatlı çünkü akılda kalıyor. Şimdi bu iki şarkı aynı gün çıkmasına rağmen bence şunu ayırt etmek gerekiyor. Aleyna tamamen yurt dışı hedeflenerek yapıldı ve bu şarkı İngilizce. Ama Kerimcan Türkçe, tamamen dile dolanıyor. Hedef kitlesi biziz ve o klip yıkılıyor. Yani Uğraşmış, para harcamış, dansları ediyor ki çok güzel dans ediyordu en başından beri.
Evet. Dans ediyor, evet.
O aradaki hakkında çıkan haberleri falan bir kenara bırak.
Evet, evet.
En başından beri çok güzel dans ediyor. Twerk'ün hayranıyız. Bu sürece bakacak olursan Kerimcan da muhteşem bir şey imza attı. Ama bu bir one shot mıdır onu göreceğiz. Çünkü ilk şarkısı, yani devamı gelir mi gelmez mi bilmiyorum.
Evet, doğru.
Ama yolu açık olsun onun da. Çünkü hani müziğe para harcayan, müziğin prodüksiyonuna para harcayan, onu göstermek isteyen herkese benim saygım çok büyük. Ben beğenirim, beğenmem. 100 kişi beğenir, 500 kişi beğenmez. Hiç problem değil. Zaman içerisinde ne olacağını göreceğiz zaten hep birlikte. O da bir yıldız olursa başımızın tacı olacak inşallah yani. Çünkü kimin arkasından konuşsak bir şekilde biliyorsun yıldız olunca şu oluyoruz.
Evet, bence de neden olur?
<chuckles> Neyse arkasından iyi konuştum en azından.
<chuckles> Evet, evet. <chuckles> Neyse biz geçtik sınavı, sıkıntı yok. <chuckles> Peki bir de şunu sorayım.
<chuckles>
Dijital platformlar bu dönemde yine atak yaptılar. Aslında arka arkaya çok hani müzik dünyasına ait belgeseller yayınladılar. İşte MF onlardan bir tanesiydi.
Hı hı.
Nükhet Duru vardı. Gerçi Nükhet Duru'nun kaldırıldı değil mi bu arada belgeseli? Onu da bir hemen içinde soru olarak sorayım, ne oldu diye onu da bir ekleyeyim.
Onun da yakın takipçisi olarak
Neden, meselenin iç yüzü ne, nasıl kaldırıldı? Onu sen bir anlatırsan sevinirim. Bir de hani bu o starların dünyasını açma açısından, yani bizimle buluşturma açısından bu belgeselleri nasıl yorumlamak lazım?
şimdi sondan başa gideceğim burada da çünkü şöyle, ben bir müzik dinleyicisi ve izleyicisi olarak konuşmak istiyorum orada ilk başta. Mazhar Fuat Özkan'ın belgeselini izlerken onlarla ilgili bilmediğim, daha önce hiç duymadığım, işte hiç görmediğim bir görüntüye denk gelmek kadar güzel bir şey olabilir mi? Hani o böyle Tabii canım muhteşem.
Otobüs sahnesi vardı ya Sezen Aksu'yla şeye giderken.
Sezen Aksu'nun onunla Tunç'un dizine yatıyor olması, orada bir muhabbet dönüyor olması falan.
Evet, aynen.
Acayip keyifli hissediyorum öyle belgeseller görünce.
Muhteşem.
Yani geçmişe yönelik bir şekilde footage'ların elinde olduğu, onları gördüğümüz, bizimle ilk defa paylaşılan, ya ne tatlı falan. Çünkü seviyorsun zaten belirli isimleri belirli nedenlerden ötürü. Çünkü hayatında bir önemli yere sahipler. Ve onlar hayattayken en önemlisi bu tarz işlerin yapılması ve kendini o işlerle bir şekilde anlatabiliyor olması bana çok değerli geliyor.
Doğru.
Bunun devamı gelecektir diye tahmin ediyorum. Özellikle Gain devam eder bu işlere ama Netflix de geride kalmaz gibi. Çünkü özellikle pandemi sürecinde herkes bir proje sunmaya başladı. Muhtemelen birkaç kişi daha olacaktır. Yani benim temennim herkes yaşarken böyle belgeseller yapılması. Tabii aynı şeyi Nükhet Duru için Diyebilir miyiz onu bilmiyorum. Çünkü tadı biraz kaçtı orada. Hepsinin kaçtı benim anladığım.
Evet, maalesef. Ne oldu? Meselenin iç yüzü neydi? Nasıl oldu da bir anda kaldırıldı? Anlaşmazlık nerede?
Ya şöyle, iki tane tarafı var bu işin. Şimdi kim haklı kim haksız ona asla giremem çünkü yargıya intikal edecek diye tahmin ediyorum. Bir haberci olarak yönetmenin röportajını verdim, Nükhet Hanım'ın yanıtlarını verdim ya da işte verdik bir şekilde ama sonuca gelecek olursak iki tane iddia var.
Tabii, çok haklısın.
Bir taraf diyor ki benim iznim olmadan eser sahibi bakanlıkça ben görünüyorum. Benim iznim olmadan Netflix'e satıldı. Ben bu işten bir kuruş para almadım diyor. Diğer taraf da diyor ki biz sadece bir nüshayı verebildik. Bizim işimizi yokuşa sürdü. Bizde bile kopyası yok. Hayal dünyasında yaşıyor diyor. Şimdi bu iş belli ki böyle daha sünecek. Yani ona, ona, o da ona olacak. Netflix bunu gördü benim anladığım ve dedi ki siz bunu çözün, bana öyle gelin.
Evet, evet.
Ya çünkü bu aslında yönetmenin vizyonuna göre Nükhet Duru'nun herkesi bir araya topladığı albümünün ve aynı zamanda İstanbul'un bir belgeseliydi. Nükhet Hanım'a göre de bu Nükhet Duru belgeseliydi. Şimdi bugün demecini de okudum. Okan Bayülgen'e konuşmuş. Hani diyor ki cam kırıkları batmış gibi hissettim. Kendimi kötü hissettim diyor yani Netflix'ten yayından çekilince. O da haklı. Ben iki taraflı da bir şekilde diyalogda olduğum için söylüyorum.
Kesinlikle.
O ya da bu haklı diyemem. Çünkü olay gerçekten anca yargıda böyle hani çarşaf çarşaf delillerle falan anca çözülecek bir hale geldi. Tarafsızlığımızı yitirmemek için de çok şey yapmak istemiyorum.
Yorum yapmamak lazım. Çok haklısın. Ama umarım en kısa zamanda çözülür. Çünkü çok kıymetli bir sanatçı. Yani dediğin gibi daha hayattayken onları onurlandırmak, hele de böyle bir belgeselle muhteşem. Son zamanlarda neleri dinliyorsun? Neler öne çıkıyor? Var mı böyle kendince hazırladığın bir liste, bize verebileceğin öneriler? Bak bunu kaçırma, bunu atlamış olabilirsin diyebileceklerin.
Vallahi sana anca bunu kaçırma diyebilirim. Yani eğer bugün daha çok Türkçenin çeşme başını tutuyormuş gibi hissettiğim için söyleyeyim. Çünkü her hafta ağırlıklı Türkçe dinliyorum. Eğer playlistinde Nova Norda, Mabel Matiz, Ekim Beril, işte Sedef Sebüktekin, Son Feci Bisiklet falan yoksa biraz eksiksin. Onları bir al, beğenmezsen sal. Bak, çünkü müzik biraz subjektiftir.
Var var. Kurtardım oradan.
Tamam. Müzik subjektif çünkü yani bu benim önerim. Daha çok bunlar öne çıkıyor diye söylüyorum. Adını sayamadığım daha tonlarca isim var.
Harika.
Çok değerli böyle isimler geliyor arkadan ve çok gençler. 20'lerin başındalar. Böyle hepsine böyle ay çok güzelsiniz falan böyle sevmek, yanaklarını sıkmak istiyorsun. Ben ne dinliyorum'a geleyim. Belki oradan bir <laughs> sebeplenirsin.
Tamam.
Sanıyorum çıkmadı. Tabii çıkmasına bir hafta kala Melike Şahin'in Merhem albümünü dinlemeye başladım. Hala onu döndürüyorum. Biraz canımız sıkılıyor dinlerken. Yalan değil. Hani bir üzülüyorum.
Evet. Evet.
Ama çok güzel albüm. Gerçekten hani bu yıl bir albüm çıktı ve ben buna yükseldim diyorsam ilk Melike'nin olacak.
Onu da geçelim. Yabancı galiba Baltazar'la Nick Cave çalışmalarına biraz tutuldum. Böyle onlara yükseldim. Nick Cave de beni üzdü bir tık. O da ayin havasında olduğu için her zaman o da böyle bir boynumu büktü yani benim evde.
Evet ya, o da.
Zaten evdeyiz falan. Ama olsun, dinleniyor bir şekilde.
Ama çok güzel, çok güzel.
Güzel.
Bad Seeds'le falan o eski şeyden müthiş, müthiş.
Ama Nick yapmış. <chuckles> Fulya, Nick yapmış kardeşim bak. Adam böyle ay ben Architects'i unuttum.
Evet, evet, evet.
Ya benim bu tabii saçlarımdan anlayabileceğiniz üzere rock'a da bir meylim olduğu için Architects'in son albümü. Yani böyle Allah'ım böyle kafaları sallaya sallaya dinlemek istiyorum. Ama dediğim gibi hani bunlar benim tutulduklarım. Tahmin edersin artık eskisi kadar sosyal bir hayatımız olmadığı için bir yeni gelen ismin konserine gidip ben birkaç şarkısını dinlemiştim ama performansı çok iyiymiş ve buna bayıldım, sadece bunu dinliyorum diyemiyorum. Evde kendi böyle fakir imkanlarımla artık o hafta ne çıktı, ben neyi beğendim. Hani böyle alan daraldı aslında, böyle paylaşım yapıyoruz ama sadece ben ve benim şeyim gibi oluyor. Yani ben ve benim arkadaşlarımın sevdiği gruplar gibi olmuyor. O yüzden çok subjektif. Yani dinlerken başı ağrıyan olursa kusura bakmasın.
Çok teşekkür ederim yayına katıldığın için.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim.
Bugünlük bu kadar. Haftaya yine beraber olacağız. Hoşça kalın.